Arkadaşlar ben Efe ve bugün bizlerle birlikte Skywars'ın ikinci bölümü sizlerleyiz arkadaşlar.
Falan filan diye. Ee, ama yani dediğim gibi dün Murat Bey'le Serhan'ı çıkartmışlar adam Onlar da içine Maço diye.
Hemen şöyle alalım ihtiyaçları.
Şimdi onları da içine kattı. Dedi ki bugün sabah ben Maço'yu da sevmeye başladım. E dün de Murat Bey'le görüştü.
Bak şunları giyelim.
Hepsi Mehtap'ta yani.
Evet, bir tane boş
Um, Skywars geldi yine.
Yok, boşluk bırakmadan devam Böyle herkese mavi boncuk dağıtıyor.
Yani güzel bir görüntüleme oldu diyelim biz.
Ee, Emre şahsen bunu gördü gözleriyle. Biz eve gittiğimiz zaman kızlar bayağı bizim ağzımızdan laf almaya çalıştılar yani.
Şunu da takalım.
Ama bizim gibi adamlardan laf çıkar mı?
Um, şimdi bak şu adamdan nefret ediyorum ya.
Çıkmaz. En fazla sizin hakkınızda ufak tefek pozitif şeyler öğrenebilirler.
Eyvallah.
Ötesini, sorunlarımızı, problemlerimizi asla öğrenemezler dedik.
Evimize bırakıyoruz.
Ve biz o evden alnımızın akıyla çıktık kardeşim.
Ya adam makro ya.
Haksız mıyım?
Eyvallah.
Şu an ama varsa böyle bir imkan tanındıysa ona şu
Kimdi?
Bu adam hep benim karşıma çıkıyor.
an ciddi ciddi açıkları döktürüyordur yani.
Açığımız yok be kardeşim çok şükür be.
Evet, evet çok da ama sen Demet mi diyorsun?
Abi ne açığı? Bence Demet çağırdı abi.
Sen ne?
Olabilir, o sohbet ediyor diye onu Demet demiş olabilir. Tabii dün o Demet'i çağırdı. Demet de onu çağırdı.
Lanet olsun.
Ya bence böyle olması lazım.
Öf. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben ölmüştüm. Ya çok da iyi değilim de.
Ya da maça zannettim.
Adam şaşırıcı kapıyor. İnşallah bu adam burada yoktur. Bakayım. Yok. Devam var.
Güzel geçti. Hepsi bitsin öyle söyleyeceğim. Ya da Seda Hanım söylesin. Biliyorsunuz benim söyleme huyum yok. İnşallah söylemez de gizli kalır. Ah, vallahi nasılım biliyor musun? Böyle böyle geliyorum falan böyle gümbür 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 ellerim titriyordu ya.
Şöyle hemen chestleri alalım. Şunu al, şunu al, şunu al.
Eşinden koca büyük İnşallah pişman olacağım bir şey yapmamışımdır ya. İnşallah yanılmıyorumdur.
Dur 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 dur.
Çünkü baştan beri tutuyorum tutuyorum içimde sesimi çıkarmıyorum.
Mehtap. Söylemez o şimdi. Son adam gelene kadar söylemez. Benim tahminim Mehtap. Ama neden böyle söyledin dersen sadece böyle
Ercan, evden bilgi almaya mı çağırdın?
Şunları da alalım.
Ben biliyorum arkadaşım ya.
Hayır, demin konuştuk da senle, senle ilgili.
Adam şurada.
İyi hadi bakalım.
Şu adamı öldüreceğim.
Göreceğiz.
Aynen öyle ya. Yaptık.
Dedikodu yapmayız biz kardeş.
Kardeş.
Dedikodu yapmaz. Senin yüzüne de söylerim ben.
Dur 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 dur.
Dedim ki, kendi ağzıyla dedim söylüyor ya dedim hani buradan kimse beni bugün yazmamıştır falan filan.
Şunu, şunu da, şunu da.
Dedim belki de dedim bir bayan arkadaş bizim ev hakkında dedim bilgi almaya çalışmışlar.
Hop. İnşallah bir... O dur.
Çünkü biz oraya gittiğimizde bilgi almaya çalıştılar.
Bu adamın sanki kartopu var gibi gözüküyor ona hayran.
Ama bu dedikodu değil bak yüzüne söylüyorum.
Bir şey olabilir. Onun için yere bağışlayacağım.
Evet.
Ha siktir.
Oğlum sen aynı şeyi yapma.
Hayır.
Sen insanlara kendi ağzında demedin mi koalisyon kuruyorum diye.
Atma. Abi.
Ne dedin sen bugün?
Şerefsize bak.
Evet. Ne dedi? Siz hatırlıyor musun?
Referandumdan mı bahsediyorsun?
Ha.
Ha, referandum başka.
Tamam.
Onların bilgilerini almaktır.
Tamam. Ne yaptın sen? Referandum mu kurdun kendine?
Biz şu anda siyasi bir ortamda değiliz ki ya.
Sen referandum sadece siyaset olacağını mı düşünüyorsun?
Ya sen bak orada art niyetli bir şekilde girdin.
Ya bir dakika şimdi çekici miyim orada yani?
Ana. Hayır.
Sen gelip de De yani
Düşme düşme.
Diye de anlamadım ki.
e, arkadaşlara demedim mi? Serhan'ın işte tesbih olayından ben rahatsızlık duyuyorum.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bak.
Ama ben bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
G G.
Açık açık valla ben Serhan'ın burada tespih çekmesinden hoşlanmıyorum.
Sen kime çatıyorsun lan? Allah'ın malı.
Kimse kusura bakmasın. Bu kadar insanların
Allah'ım ya.
Niye?
önünde söyleyeyim. Şimdi ne yapayım böyle yanlış.
Sen kime kartopu atıyorsun lan?
Burada bir açılım yapıyorum.
Şerefsiz.
Yani taş atıyorum. Hadi konuşalım bu konuyu.
Amerika.
Evet.
Bak şimdi. Bu farklı bir şey. Burada sen gittikten sonra herkes ne oldu acaba? Ercan'ı kim çağırmış gibi aramızda
Ben söyledim evet.
Makara yaptık abi.
Hop şöyle hop şöyle.
yorumlar oldu. Anladın mı?
Olabilir tamam.
Bu espri babında.
En güzel yorum da kimden geldi?
Bizim arkadaşlar
Bize doğru evet.
En güzel yorum da Emre'den geldi.
Ha.
Ayça. Diyorum ben.
Şuna gideceğim de.
Lütfen Allah'ım başka bir şey olmasın.
Adam crafting'e gitmiş ha, dur. Şöyle taş kırmış yapalım. Allah'ım malı.
Ayça'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Seda Hanım.
Gel otur hemen yanıma şöyle. Çok şıksın bugün.
Ay özür dilerim.
Önemli değil.
Şimdi
Çok sporsun.
Teşekkür ederim.
şöyle pantolon.
Hep şey böyle <clears throat> sert klasik klasik olmuyor.
Neyse.
Temizlik heyecanla.
Olsun, parıl parıl olsun. Güzel, hoş, enerjik.
Oradan
Şimdi niye hemen yastığa sarıldın? Ha?
Ben öyle heyecan yapıyorum ya Seda Hanım.
Vücut dili, vücut dili böyle bir şeylere sarılma ihtiyacı böyle bir.
Evet yani. Tamam.
Yok yok, rahat ol, rahat ol. Çünkü ben rahatım. Buradaki e, oyunu biliyorsun, dün erkekler oynadı.
adama yazdım da.
Sen bu odayı tanıyorsun, geldin sürekli. E, bugün sana artık kimi çağıracaksın bu odaya dememe gerek var mı? Dünden bugüne duygular değişti mi?
Yok. Tabii ki.
Beş dakika yetmedi diyordun, bakalım ikinci, değil mi?
Ay evet.
İkinci beş dakika nasıl geçecek? Ama yine de o ismi senden bir duyalım.
Tabii ki Emre. Çeviriyorum bak Emre. Hiç çevirmek istemiyorum ama şu an <laughs> çevirmek zorundayım.
Çevir, yapacak bir şey.
Çevirdim. Tamam. Ne güzel, bu sefer ben seni çağırdım.
Hı hı.
<laughs> Ne soracağımı da bilmiyorum, dur. Sana bir şey sormak istiyorum ben. Dün beni çağırdın ya. Neden beni çağırdın?
Neden çağırdım?
Biz kaldık bir.
Çünkü sen hani ilk geldiğimiz günden beri hani bu bir şeyler hissettiğini ya da hani ilgilendiğini belli eden birisin. Bunu da zaten ben her gelişinde ve gittiğinde onaylıyorum yani, hani takdir ettiğimi söylüyorum.
Evet, kazandık arkadaşlar.
Kafama takılan birkaç durumlar oldu. Yalan yok. Yani o Ercan muhabbeti falan bilmem ne kafama takıldı ama sonra da ben sana güvenmeyi tercih ettim.
Şöyle bir el daha atalım. Bitirelim. Ee, arkadaşlar
Tamamen senin söylediklerine e,
I P'sini vermiştim. Hani ilk Skywars'ın yorumlarda onu izleyebilirsiniz.
ama bu saatten sonra tekrar söylüyorum sana, yani herhangi böyle bir durumun içine girersem benim seninle e, bir şey düşünmem doğru olmayacak.
Hani yapabilir. Kesinlikle giriyor ve abi ben bu adamı hatırlıyorum. Bu adam çok güçlü.
Yani girmesen düşünürsün yani.
E, girmemem de gerekiyor zaten.
Tabii ki orası öyle.
Yani eğer bir şeyde bir konuda netsen belli bir zamandan sonra bir şeyleri değiştirmemen lazım. Fikirlerinin değişmemesi lazım. Tabii illa ki e, herkesi tanımaya çalışıyorsun da herkesi
Ama burada herkesi tanımaya çalışıyoruz. Bunu da biliyorsun.
Tamam.
tanı tanımak istiyorsan e, ilk etapta e, bir, bir isim vermeden önce bir kere daha düşünmen lazım.
Adamla takayım öyle. Adamı direkt.
Ona göre hareket etmen lazım.
Ha, burada hatalı ben oldum yani.
Aa biz benim adam.
Yani şimdi hatalısın da demiyorum sana ama sonuçta o gereksiz bir şeydi. Böyle bir davranışta bulunmanı istemiyorum bir daha. Yani aynen.
Yok, bir daha bulunmayı düşünmüyorum zaten. O bir hataydı. Onu ben sana dün de söyledim.
Onun dışında benim senin adını söylememin nedeni gerçekten hani baktım ki e, bir bazı konularda sen harbisin, ciddisin. Hani kafana da yatan birkaç şey var. Bunları da gelip açık yüreklilikle söylüyorsun. E Ben de dedim ki yani bu insan böyleyse eğer bir şeyleri e, hak ediyor.
Adamla takım yaptı.
Alayım karşıma konuşayım neyi nasıl olmuş diye. O yüzden ben seni çağırdım. Senin beni çağırman da beni şu anda mutlu etti yani. Teşekkür ediyorum.
E, başka kimse olmadığı için o da.
<laughs> Allah Allah.
Peki bir şey daha söyleyeceğim. Benim evlenip ayrılmış olmam.
E şimdi o tabii e, yani bunun daha e, detaylı bir şekilde konuşmamız lazım seninle.
Ee, şuradan da şunları alalım. Arkadaşlar çok konuşmuyorum.
Ama sonuçta insanlar geçmişlerinde belli şeyler yaşayabilirler.
Kendimi oyuna kaptırıyorum. Kusura bakmayın.
Bu yeniden tekrar bir şeyler yaşayamayacak diye anlamına gelmiyor.
Şunu biraz. Tamam. Bize bir tane.
Yani hani öyle bir dünya yok zaten. O, o zaman bir kere evlenip ayrıldıktan sonra ömrün boyunca yalnız kal. Yani sonuna
Sevdiğin zaman sahip çıkar mısın?
Şuraya da.
kadar.
Kimseye laf söyletmezsin, ailen bile olsa.
E şöyle zaten ailem e, ailem zaten bana güvenen e, bir yapısı vardır ailemin.
Ailen karşı geldi.
Benim tercihlerime ve seçti, seçtiğim şeylere saygı duyarlar.
Saygı duyuyorlar.
O yüzden ben onların da bu tip konularda bana güvendi, güveneceğine eminim yani.
Hadi.
Senin için dövme sorun değildi zaten. E, ama bu kadar çok olması.
Ya dövmeli olman ya bu dö şimdi e, zor sorular seçmişsin aferin sana.
<laughs> Seçmedim, şu an aklıma geliyor ve soruyorum.
Aklına gelen. Ne dö- dövme dediğin şey e, e, tamamen o kişinin kendi tercihiyle alakalı. Anladın mı? Tamamen kendi tercihiyle alakalı. Yani bende de var mesela.
Ay, inşallah alırız.
Dövme var bir tane yaptım.
Sonra P V P atarız.
Yani hani bu insanın isteğiyle alakalı bir durum. Ben seni sonuçta tanımıyordum. Sen geçmişinde yaptırdığın dövmeler bunlar.
Evet.
Anladın mı? Yani hani kimseyi ben geçmişiyle yargılamak taraftarı olan bir insan değilim.
Hep öyle oluyor ama sonradan yargılı, yargılıyorlar işte.
Böyle de bir hakka sahibim yok zaten. Anladın mı? Böyle bir hakka kimse sahip olamaz çünkü. Anladın mı? Çünkü yaşanılanlar geçmişte kalmıştır. Önüne bakmak lazım her zaman.
Sen niye her seferinde buraya yanıma gelince böyle terliyorsun ya?
Oda sıcak ondan.
Şerefsize bak.
<laughs> Var mı sormak istediğin bir soru bana?
Tadına kalmış sadece.
Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Şeyi soracağım sana.
Sor.
Yani orada kızlar evinde bir kavgalı mısın biriyle falan?
Mehtap'la evet.
Niye?
Senin muhabbetin geçse zaman kavga ediyoruz.
Mehtap.
Gereksiz bir şey çok fazla yani şey yapmaya.
Yok ben zaten söylüyorum artık. Ben Emre'ye güveniyorum. Sorun yok falan diyorum. Sıkıntı yok. O demek ki beni çağırmış ki bana ilgi duyuyor diyorum. Öyle kapatıyorum. Biraz böyle çıldırıyorum ama benim ucuma gidiyor.
Ben senin o tavırlarını birazcık törpülemen lazım çünkü yani hani
Sen bana sakin mi ol diyorsun evde?
Yani çok da sakin olma tabii, hakkını da yedirme kimseye ama yani hani gereksiz şeyleri de konuşup boşuna e, kendini böyle şey duruma düşürme. Anladın mı? Çünkü farklı noktalara değinip haksız duruma düşmek de var şimdi. Anladın mı? O yüzden biraz daha mantıklı hareket et. Yani.
Dur ya, tıkan.
Aynen öyle.
Tutul yani, akma.
Az kaldı.
Akma yani, dur.
İnsanlar hayatlarında bir şeyleri yaşarlar ve bir şeylerin illaki sonu gelir. Bu demek değildir ki aynı şeyi tekrar yaşamayalım. O yüzden ben Ayça'yı evliliğinden dolayı yargılayamam. Bu zaten bana düşmez. Ben şu anda Ayça'nın bundan sonraki tavırlarına ve hareketlerine bakıyorum. Baktım ki yanar döner hareketleri var, değişik hareketleri var. O zaman orada noktayı koyarım.
Ben seni uyarmayacağım bir daha. Tamam mı? Yemin ediyorum benim sinirlerim tepemde, kalbinizi kıracağım yani.
Yeter artık. İyi, herkes burada birbirini uşak belli ediyor.
Ekranda sallamana, şu türlü sallamana rahatsızım. Anladın mı? Elinde çekersin saygım olur.
Ne türlü?
Ya şöyle Külhan Bey gibi sallamana rahatsızım.
Nereden görüntü? Bir tane görüntü çıkartsana öyle.
Neyi?
Bir tane görüntü çıkar. Ben en fazla bunu yaparım. Senin yaptığın harekete bak, bir de şuna bak.
Neyi yaparsın? Senin yaptığın herkesin iyi biliyorsun. Çok çekeceksin.
Çünkü sen sallamayı bilmiyorsun. Bak böyle sallanır kamera. Erkek adam böyle sallar işte. Ya da böyle sabır çekersin. Bazen senin yaptıklarına çektiğim sabır gibi.
Daha çok çekeceksin o zaman. Daha çok çekeceksin benden.
Pardon? Dikkat et de ben sana çektirmeyeyim yani bana.
Vallahi benim Allah'tan başka kimseden çekeceğim bir şey yok. Çektirirse Allah çektirir.
Görüşürüz.
Senin gücün bana yetmez.
Dolapta it de var, kedi de yapmasını biliriz yani.
Dani kızıyor değil mi?
Ay ne olur Allah'ım bana da bir erkek.
Tankut'u çağırabilirim, konuşabilirim bilmem ne, nasıl kızıyor Dani, fark ettin mi?
Çıldırdı Dani, çıldırdı Dani.
Aa, yüz ifadesi nasıl sinsi.
Dani çıldırdı.
Böyle. Bak aynen böyle. Aynen oturuyor ama ciddi geliyor. Yemin ediyorum sana. Çok sinsi.
Aşırı derecede sinsi.
Kudurdu.
Ya onu inşallah sen de şey yap.
Kudurdu.
Ben Ayça'yla şeyin ağzına vermiyorum şimdi cırcır yapmasınlar diye. Yeğenimin ağzına çünkü çok sinsi geliyorlar bana.
Ay ben kimle görüşeceğim?
Nereden çağır?
Ayşe. Tamam, Murat bitirmiş.
Evet.
Oh, iyi oldu. Sen ciddi misin?
Evet.
Murat'ı ay aferin, helal olsun sana.
Yakıştırmadım mı?
Hayır ondan değil, ben şok oldum ben seni.
Şok oldum.
Açık söyleyeyim onların sinsiliğiyle.
Ay ben ne günahlar aldım.
Söylemeyelim.
Ay ne günahlar aldım.
Niçin? Hayırdır inşallah. Kimin aldı? Benim mi?
Evet.
Demet senden hiç beklemezdim.
Ne Ama ben şimdi bir
Gerçekten mi?
Biz evet.
saniye abi, sen buraya geliyorsun. Böyle yaptın. Pardon. Artık ben bundan sonra maço kadın olmuyorum.
Son kez el atıyoruz arkadaşlar.
Bıraktım. Değişti her şey.
Şey zannettim.
Şey algıladın değil mi?
Tutsana sen.
Benim gibi.
Sakın açık aç.
Şu chest'tekiler de gitmesi çok güzel olacak ya.
Aman ağızlarına vermeyin. Vır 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 kurtulamam.
Tamam işte tesbih alacak. O değil, o değil.
Hayır ya aman çok esmer.
Ben de öyle anlıyorum. O değilmiş.
Hayır canım boyu posu da yok.
Ben vallahi öyle anlıyorum.
Benimki daha yakışıklı.
Ben hani o maçı ya dedim, bu herhalde olmayacak dedim. Sakin olacak dedim.
Ben Serhan'ın baştan beri Ayşenur'a ilgisi olduğunu düşünüyorum. En baştan beri. Adam gelip de karşısına kimsenin böyle bir şey söylemedi abi.
Evet. Ben de öyle.
E peki Ceyda'nınki nedir? Ceyda'ya niye, niye veriyor?
Ceyda'ya biz yaptık bunu.
Hayır. Ben söyleyeyim arkadaşlar.
Bizim suçumuz.
Bakın Ceyda'yı niye şey yapıyor? Onu niye seçti? Bence de Ayşenur'u seçiyordu. Niye seçti?
Baştan beri.
Çünkü hazır bitmiş, ondan hoşlanan bir kızcağız vardı ortada.
Evet. Evet.
Ama bu kızcağız riskli. Yine de şansını denedi.
Rica ederim. Sen gene de e, hala aynısını sürdü de bak peşinden.
Geldi. Yine de geldi şansını denedi karşısına. Ben de patronum dedi. Benim yerime de gelirsin dedi.
Onu biz yaptık yani.
Sen de gelirsin dedi.
Biz bak bir şey söyleyeyim mi? Bak odaya gidene kadar açık söyleyeyim herkese şey diyordum hani hani ben niye Ceyda'ya Serhan'a öldüm diye pişman oldum.
Ceyda'yı tabii.
Dün geceden beri düşünüyorum.
Ceyda'yı ben, ben özellikle ben dedim.
Beğendiğim beş yüzün içinde Serhan da vardı.
Senin için.
Ben dışarıdan düşünerek ve iyi niyetle biliyorsunuz hep dışarıdan düşünürüm. Bağırdım resmen ya olamaz.
Son kez el atıyoruz arkadaşlar.
Geliyor önümüzde coşkuyorlar falan biz bununla koptuk yan yana.
Girsin arkadaşımız da.
Ceyda da biz işledik. Kızı biz işledik yani.
Daniela.
Şey oldu.
Of, Daniela'nın kime gittiğini öğrensek çok iyi olacak.
Ah.
Kime gittiğini öğrensek o da şimdi gitmişse de ona da gitmeyeceğim.
Neyse bu videoyu bitireyim arkadaşlar.
Semih'in yanına gidip oturacağım.
İyi günler. Dur girmişsek.
Semih kim? Ya Melih, Melih ya.
Ay bu kız isim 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 şeyli bu. İsim hastası.
İsim özürlüyüm. Tamam ben öğreneceğim onu. Şimdi ben ben
Neyse arkadaşlar bu videoyu bitireyim. İyi günler. Abone olmayı ve hoşça kalın.
Hayır şimdi öğreneceğim.